Yine günlerden şef dokunuşu. Bakın burada çok güzel hindi boyunlar var. Glukozamin eksikliği olan çocuklar, diş tartarı problemi olan, diş eti problemi olan, ağız kokusu olan patili dostlarımızın bol et ve altındaki kemik, öyle bildiğimiz kemik değil, kıkırdak. Bunları yemesi için hindi boyun hem raw hem naturel, yani hem çiğ hem pişmişi, ancak ve ancak. Bugün bir şef dokunuşu yapmak istedim sizler için. Patates pürem var, pazı yaprağım var, yer elması ki mevsimi biliyorsunuz pazardan yer elması. Burada edam fasulye var, dilerseniz bezelye olabilir, dilerseniz taze fasulye. Burada böğürtlenim var, blueberry'm var, çiyam var, maydanozum var. Bu hindi boyunu bir tabağa koyup da vermeyin. Hani daha önceki videolarda demiştim ya, bana öyle bir tabak hazırlayın ki siz hazırlayın, Rafet Şef sizi böyle sürprizlere boğacak. Ben çünkü sanatsal tabak yapmayı çok seviyorum. Hazırsak hindi boyunla güzel bir sanatsal yemek tabağı hazırlayalım patili dostumuza. Şu hindi boyunun güzelliğine bakar mısınız? Bak, patili dostunuzdan önce ilk önce kendinize yapıp yemeyin. İlk önce patili dostlarımız. Değil mi tatlım? Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? <laughs> <laughs> Efendim bugün sizler için hindi boyun hazırladım. Ama bir şef dokunuşu, bir gastronomik teknik, bir gastronomi sunum tabağı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hindi boyun, patates püresi, hindi boyunun içerisindeki o ilikli su, frambuaz, beri, bezelye. Ben burada edam fasulyesi kullandım. Siz isterseniz taze fasulye. Altında güzelce bir pazı yaprağı. Efendim daha ne olsun? Sizler de patili dostunuza böyle bir şef dokunuşu tabağı yapıp bana gönderiyorsunuz ve ben değerlendiriyorum. Çok şık bir sunum olduğu takdirde bol bol hediye veriyor. Mama hediyesi. Efendim yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.